We hope, we pray for better days.
Videolarımızın daha çok kişiye ulaşması için beğeni ve yorum atarsanız çok sevineceğim. Çünkü gerçekten video çekmek çok meşakkatli ve zaman harcayan bir süreç oluyor. İlginiz için çok teşekkür ederim.
8.6 oldu. Hesabımız 83 oldu. İlerliyoruz yavaş yavaş. Bakalım nereye kadar gidecek. Yayını açmadan önce şöyle biraz item aldım. Bir won aldım. Bir buçuğa kadar gider olduğunu düşünüyorum. Olmaz satarım. 10 M aldım. Bu var zaten, artı basacağız. Bu da yine vardı. 2 won'dan şunu aldık. 10 yara 10 kılıçlı bir tane artı 9 abonos. Şöyle 50 M'den bunu aldık. 80'e kadar gideri var. Yine artı basma seansımız olacak. 3.5'tan topladım. Bedensel için BK'lar aldım. Bedensel ufak tefek ve item koyacağım şöyle. Event'te lazım olacak. Kara büyüye daha var. Şöyle 5 tane envanter genişletme aldık. Başka bulamadım. Yine BK'lar, bankcanamı aldım. Biraz daha bankcanamı alıp açacağım. Ondan sonra farmlayacağız. Bakalım başka ne olacak. Beyler kata çıkmadan önce hemen icraatlerimize başlıyoruz. 9 tane bankcanamı var. 50 M verdik. Dünkü yayında yani bundan bir önceki videoda muhtemelen ya da bu videoda göreceksiniz açımı. Çok büyük zarar ettik. 175 M sandık bize girdi. Bakalım buradan ne gelecek. Altın kenet. Pelerin. Coşku artı 3. Çöplerle başlıyoruz. Altın kenet şöyle atalım. Şöyle envanteri şöyle dolduralım. Cesaret pelerine Yakut oyma bıçağı Muho. Yine çöplere başladık. Duygu çantası ne amına? Leylak ne oğlum ya? Kutsama.
Leylak iyidir.
BM.
Şebnem yaparsın ha.
Bir tane var. Onu da şebnem yaparım, tamam. Devam ediyorum. Cennet dünya artı 5. Kırmızı boya para ediyor muydu beyler?
Yok.
Atıyorum yere.
Mavi boya 5-6 M falan ediyor. Herhalde diğerleri etmiyor.
Zırh planı da para etmiyordu en son. Akik geldi 2 tane. 5M. Evet yine zarar. Yine 50M'i cehenneme gönderdik. Güzel. Şuradan 5M geldi. Bir de kutsama kağıdı 6M.
Ya bu yine ne diyor ya kardeşim ya.
Yine hiçbir şey gelmedi. Şimdi şunları basacağız. Onun için öncelikle hemen bir artı basmaları toplayayım gideyim. Şimdi artı 7 beşgenleri basmaya geldik. Beşgen nereden çıktı? Cennetleri. Bakalım bu sefer şans yüzümüze gülecek mi? 1. Jort. 2 geçti. 3 geçti. Bunları 3.5 M'den aldım bu arada. 4 yandı. 5 yandı. Burası zarar gibime geliyor ama. Of. Büyük zarar gibime geliyor burası bu arada var ya, burası bize üzecek gibime geliyor. Ay. Abi 5 tane geç ya. Şaka yapıyorsun sen be ya.
Aleykümselam, hoş geldin. Aa, gitti. Gitti vallahi gitti. Vallahi gitti. Son anda. Son anda akladı gibi aşağı yukarıdan 70 falan harcadım. Ben de bunu 80'e veriyorum. Güzel. Şimdi şunu şamana aktarıp artı basmakla uğraşacağız. Bakalım ne olacak. Şimdi bu lanetli deri çizmeyi basacağız beyler. Bakalım ne duruma gelecek. Yang yok. Çok güzel. Hemen yang aktarayım. Şöyle bir 5M aktarayım. Şaman zaten lazım olacak. Şaman uzun vadede olduğu için ne biyoloğu için ne skill'ler için acele etmiyorum. Şöyle bir başlayalım. Artı 4'e savaş kağıdıyla atayım direkt. Hiç size ekrana vermeye gerek yok. Şöyle artı 4 yaptık. Yani bunu 35 M aldım. Gerçekten pişman oldum ben bu deri çizmeyi aldığıma. Ama işte inat. İnadım kötü ya. Artı 5. Artı 6. Artı 7. Artı 6. Artı 7. Evet, sadakatler lazım olacak. Harcamayın. Artı 6. Ya şaka yapıyorsun sen be. Artı 7. Of of. Artı 8 oldu. Kurtulalım hadi. Abi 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 battık. Artı 5. Artı 6. Artı 5. 15 M'den atıyorum. Dayım ben de öyle düşünmüştüm de güvenemedim. Artı 7. Bir kez daha deneyeceğim. Lanet gelsin diyeceğim. Direkt deneyeceğim. Ya Allah bismillah. Ah! Hiç hoş değil, hiç hoş değil. Artı altta kaldı. Bir artı 7'ye bir kez daha deneyeceğim ya. Şimdi şimdilik artı altta bırakma kararı aldık. Dursun. Daha sonra basacağız. Şimdi biraz çar falan kasacağız. Yine başka aklımda bir iki bir şey daha var. Önemli bir şey olursa kaydı açacağım ben. Beyler şöyle öylesine burada 3-5 tane kor vardı. Antika yakut geldi. Yani çok ilginç. Şunları da atacağım. Bakalım buradan ne gelecek.
Onun fiyatı ne kadar?
3 won. Beyler aynı şekilde bir de şu geldi. Yani tık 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 şeklinde geldi, antika oldu. Yani şimdi bunları yan karaktere aktaracağım. Geçen günkü Yutnollerin acısı güzel çıktı. Havadan 4 won para, ben 10 won eder etmiştim. Bakalım 6 won nereden gelecek. Beyler Efsun atacağız.
30 M çıktı.
Silleme kutusu. Aga.
Şimdi şöyle bir iteme efsun atacağız. Bakalım ne gelecek. Kaan alacağım seni odaya 2 dakikaya. Verirsin para, önemli değil. Ona kadar para var. Üçünü de atacağız. Bakalım düzgün bir şey gelecek mi? Birinciyi attım. Şöyle bir şey geldi baksın. Tamam mı, devam mı? Yine baş geldi. Şöyle göstereyim. Ormita tamam, benden gelmezse sana devam eder dağıtacaksa. Şöyle vereyim. Efendim hesabımız kasılıyor. Şöyle petimiz 76 olmak üzere nesne x'ini doldurmayı bekliyoruz. Şöyle güzel bir çakram düştü. Onu göstermek istedim. Muhtemelen petimizi 76 yapıp aşağı ineceğiz. Çarın levelinin acelesi yok. 90 levele kadar daha var. Şöyle güzel 2-3 won edeceğini düşünüyorum. Efendim şöyle bir 12 zeka, bir güzel bir kalkan düştü. Aynı şekilde savaşçıya da bir tane 15 rüzgarlı abonoz bilezik düştü. Bugün şansımız var itemlerden yana. Bakalım ne olacak.
Düştü. 9 ortalama.
Şöyle göstereyim. 15 rüzgar. Bunu zaten demin göstermiştim. Böyle şu an peti kasıyoruz. Efendim loncamızdan Ormitali 24 tane parça sandığı verdi. Bakalım ne çıkacak içinden. Ok yağmuru BK. Öfke BK güzel. Saldırı artı güzel. Yansıtma güzel. Ateş hayaleti güzel. Yaşama isteği de fena değil. Şifa. Hafif adım. Beyaz parça Kılıç çevirme güzel. Ateşli ok. Karanlık koruma. Kurt nefesi. Büyülü zırh. Kırmızı kurt ruhu. Şimşek atma. Yırtma. Kötü bir açımdır. Efendim şöyle çok güzel bir satış olmuş pazarda. Simyalardan falan onu bir aktaralım şöyle. Diğer hesabı da açacağım, bakacağım oradan ne gelmiş. Efendim burada da şöyle çok güzel 9.368'den bir satış olmuş. Burayı da alalım.
44 won para var. Güzel para çevireceğiz. Bakalım piyasa altından ne bulacağız. Efendim şamanımızın 30 level biyoloğu bitmiş. Diğer hesapların biyologlarını falan düzenli olarak veriyorum ama size hiç göstermiyorum. Yani gerek yok. Boş içeriğe. Şimdi şunlardan biraz keseceğim. Nereye gidiyorsunuz lan? Lan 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 dur lan. Şunların şeyini düşüreyim. Neydi bu? Yung'in Rutaş'ını düşüreyim. Biyoloğunu bitireyim. Lanet kitabından devam edelim sonra. Şimdi beyler Mitsonix deneyeceğiz. Parayı göt etmeye kararlıyız. Şöyle bir toplayalım bakalım. 2.25'ten elimden geldiğince topluyor olacağım. Eğer oyun atmazsa. Ben şöyle 10x'leri toplayayım, 2.25'ten açayım kaydı. Şimdi aldık. 8 tane 10x aldım. Şöyle göstereyim. Arındırma diyelim bakalım ne durumdayız. Tıks. 1 başarılı. 2 yandı. 3 yandı. 4 geçti. Bu da geçsin, yormasın. Hadi hadi. Bakalım. Ah! Tüh! Tüh! Çok kötü oldu. Hemen hemen bir 18 wonluk almıştık. Bir 3-4 won kadar bir zararımız var. Bir tık daha bir 10x toplayıp geleyim ben. Çok hızlı karar değiştirdim. Şöyle blok, kritik, ok, aradan korunma 9 won'dan çekeceğim. Çünkü şöyle göstereyim. Atmalık 6 won'dan gidiyor. Benim getirdiklerim şu 6 won. Bu da olsun olsun 7 won olsun, 13 won, 15 won, biz 18 won para bayılmıştık. Yani 2,5 won gibi bir zarar var. Hiç hoş değil. Bunu çekeceğim. Oklardan korunma yerine delici için 17-18 won para vermeye niyetim yok. Delici sadece VS'de işe yarıyor. Ben de öyle biliyordum. Doğru hatırlıyorum. Bedenselimiz biraz VS'lik olacak ama yani delici direnci de o kadar hayati olmayacak. Çünkü esas VS'lik hesabımız bu değil. Bu hesabın bana VS'de yarayacağı 6 ay 7 ay. O yüzden ben bunu çekeceğim. Şöyle artı 4 yapacağım. Ondan sonra bedensele takacağım. Fasulyesini alayım, artı 4'e basmaya geçeceğim. Aldım 6 tane fasulyeyi. Şöyle geldim. Kritik blok ok. Bunu şey yapacağız.
Nasıl gidiyor usta?
Vallahi iyi gidiyoruz. Görkem şimdi şeye bedensele bir 10x basıyorum. Eğer basabilirsem artı 2.
Artı 3. Taşağını yerim senin lan. Tekte artı 4 oldu ya. Bereket ya, bereket ya. 2.5 won zarara buradan çıkardık, güzel. Şunları üstü atma konuda kararsızım. Muhtemelen atmayacağım. Bunu takarız. Elmasla safirimiz kaldı. Safirimiz 5'e 5 olacak. Elmasımız da yine 5'e 5 olacak. Muhtemelen. Efendim tozuttum.
Ha, dayı.
Bir kumar daha oynayacağım. Şöyle gittim.
Dayı müsait olunca artı basma çarına gir de şu el kitabını vereyim sana.
Aldım. Tamam. Aleykümselam Crossover, hoş geldin. Şöyle iki tane efsanevi, bir tane zaten kalmıştı biliyorsunuz. Vallahi ya batalım ya çıkalım diyorum. Çünkü şurası 6.5 6.5 13 won gibi bir para eder. Burası da 2.5'tan 15.5 18.5 won para var. Ya 5 won içeri girelim ya sulu olup çıkalım yani. Direkt o kafadayım. 5 won içeri gireceğimizi bildiğim için hiç sıkıntı yok. Evet. Çok güzel. Yine bugün zararımızı yaptık. Dozumuzu aldık. Şimdi farm yapıp tekrardan bu zararı kapatabiliriz. İki tane pet kitabı sandığı aldık. 108'den para verdik. Yang düşme menzil. Evet, ben oraya eksi 6 won yazıyorum. <laughs> Güzel. 6M'den <laughs> bankcanamı buldum. Bu kastığım para kısmının içine edilene kadar bırakmayacağım. Gerçekten içine edeceğim. Şöyle 6M'den bankcanamuları çekeyim. Vallahi şimdi ben de deneyeceğim. Bakalım ne olacak yani. Bana öyle geliyor ki bugün battığımız gün, bugün cidden battığımız gün olacak. Geçen gün batamadık. Aynen, geçen gün batamadık. Bugün batacağız. Şimdi 84 M'lik çekebiliyor olacağım zannedersem. Oraya ben düz ağzı eksi 6 won yazarım. Merak etmeyin. Şimdi tıks tecrübe, kıymetli apolet, bakır plaka, kıymetli apolet, pelerin, ooo, zırh planı harikasın, tecrübe, çan. Abi vallahi billahi bende bir lanet var. Lanetliyim. Vallahi lanetliyim ya. Ya abi bir insan her şeyden mi zarar eder? Abi her şeyden zarar ediyorum ben ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Kutsama kağıdı veriyor. Ne yapayım? Bir tarafıma mı iteleyeyim kutsama kağıdını? Ne yapayım yani? Baksana. Aa, eksi 6 won yazdım ben oraya ya. Mitril verdi. Oo, evet, eksi 6 won. Hemen güncelliyorum orayı. Bugün batacağım. Kafaya koydum ben. Şimdi bugün batmayı niyetlendik. Şunları aldım lazım olduğu için. ETP hesabıma koyacağım. ETP hesabımla ETP yapıyor olacağım bir ay kadar. ETP hesabımın eldiveni yoktu. Göstermedim kasar <laughs> diye.
<laughs> Söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi bakalım. Yanacağını biliyorum. %100 yanacak. Yani banko yandı. İyice sıfırlayalım parayı. Ay <laughs> ya yine batamıyorum. Bu geçen videoda böyle oldu. Batamıyorum. Batamıyorum. Bak batmak istiyorum, batamıyorum. Çıkarmıyor da. Şu bir 5'te 5 gelse var ya, bütün zararım çıkacak. Şu an eksi 7 wondayız görüyorsunuz. Şu şekilde eksi 5.5'a falan düştüm ama yok yani şu yansıtmanın yerine blok olsa bu 12-13 won para eder. Hele bir bakalım şu parayı bir bitirelim ya. <laughs> Evet, batma günüm bugün 26'dan üçüncüsü 4 5 6 7. Şimdi parayı bitireceğim, farmlayacağım. Tık. Rastgele sandığı tık. Bu <laughs> tamam. Kutsama kağıdı çok iyi. Bilgelik 10 numara. Kem göz. Harikasın. Mükemmelsin. Ay özeti küçük. Aferin. Süs taşı 200 tane. Kem göz. Süs taşı. Abi sen benimle dalga mı geçiyorsun gerçekten? Örümceğin yumurta kesesi ne? Hakim kuşağı asil. Son ne? Bir dakika. Hayır, geçmeyeceği için sıkıntı yok ama. Ya geçerse? Bismillah. Of of, ben oraya eksi 7 yazayım. Efendim hesabımız 86 level olmak üzere. Şöyle 99-98 XP var. 86 yapıp aşağı indiriyor olacağız. Bir dakika, pet'i de göstereyim. Pet de 80 level oldu. 27 gün oldu. Oranları şu durumda. 78 levelde 0.5 artı 8.6 idi biliyorsunuz. Next Next'in doldurduk sayılır, hesabımız 86 oldu. Şu anlık güzel. Aşağı gidip cesur yapacağız. 3 gün sonra da şeyini emdireceğiz. Skill'lerini yedireceğiz. 3 günü kaldı skill'lerine. Bakalım.